Meram Belediyesi'nin şehrin kültür hayatına kazandırdığı Tantavi Kültür ve Sanat Merkezi Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ı ağırladı.
O yaşlardan itibaren çok farklı teknoloji eğitimleri vermeye başladık.
AK Parti Genel Merkez Bilgi ve İletişim Teknolojileri Başkanlığı tarafından düzenlenen programda Bakan Varank, Net Konuşalım adlı söyleşide gençlerle bir araya geldi. Konya protokol üyelerinin de eşlik ettiği ziyarette Bakan Varank, gençlere yönelik yapılan çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Gençlere dönük girişimcilikle ilgili destekleri KOSGEB üzerinden tasarlayıp veriyoruz. TÜBİTAK Bakanlığımızın ilişkili kuruluşu, TÜBİTAK'la akademiden yeni girişimciye kadar, e, öğrenci burslarından teknoloji yarışmalarına kadar, işte bilim festivaline kadar her türlü alanı destekliyoruz. Merkez teşkilatımızın da gençlere dönük, gençlerle kesişen birçok alanı var. Dolayısıyla biz kendimizi gençlerin, öğrencilerin ve çocukların bakanlığı olarak görüyoruz.
Program sonunda öğrencilerin kendisine yönelttiği sorulara da cevap veren Bakan Varank, gençlerle tecrübelerini paylaştı.